Evet, burayı sevdim. Çocukları buraya kaçırabilirim. Kötü bakıcı, o mızmız çocuklardan kurtul, sana istediğini veririm. Ben çocukları hayatta sevmem. Zaten seninle de bu yüzden çalışıyorum. Çünkü sen de sevmiyorsun. Hava tamamen karardığında şehirdeki bütün çocukları bir bir kaçırıp buraya getireceğim. Çok güzel, çok güzel. Seni ben çok sevdim kötü bakıcı. Sen şu çocukları hele bir getir. Seninle biz çok iyi anlaşacağız. Getireceğim, getireceğim, merak etme. Hepsi burada olacak, göreceksin. Hepsini de bağlayacağım. Hiçbir yere gidemeyecekler. Sonra ne istiyorsak onu yaparız. <laughs>
Kerem komiser oğlum ne oldu sana ya? 2 saattir buradasınız. Valla ağzından tek kelime çıkmıyor. Anlatsana oğlum, dök içini bana ya. Arkadaşın değil miyim oğlum ben senin? Bana niye konuşmuyorsun? Allah Allah. Kurabiyeni de yemiyorsun hiç, anlamadım ki.
Of fakir, neyi anlatayım be kardeşim ya. Oğlum maddi sıkıntılar var ya, had safhada, yetmiyor bana polis maaşı. Kirayı nasıl öderim onu düşünüyorum kardeşim ya. Vallahi kafam çok ağrıyor, bıktım ben bu işten. Bir yandan da çocuklar kafamı ağrıtıyor. İstedikleri şeyleri alamıyorum, çok kötüyüm.
Aman dert etme be oğlum. Benim sanki param mı var ya? Baksana, görmüyor musun beni?
Anladım anladım kardeşim de yani sen kira ödemiyorsun ki. Babandan miras düştü burası sana. Benim de böyle güzel bir evim olsa ben de vallahi çok rahat olurdum.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun birader de ne yapalım ya? Hayat şartları herkese aynı olmuyor ki.
Ben bıktım ama bunları düşünmekten oğlum.
Birader bunları kendi evinde düşün. Buraya eğlenmeye geldiniz ya. Misafirsiniz oğlum, düşünme bunları. Hadi hadi başka şeyler konuşalım. Yok ya, bütün gün evdeyim artık ya. Artık polisliği de bıraktım ben.
Aa, niye bıraktın ki?
Çocuklarla kim ilgilenecek hayatım ya? Vallahi bir ben ilgileniyorum. Kerem ilgilenemiyor çünkü çok çalışıyor.
Anlıyorum ya, sizin işiniz de çok zor ya. Çok fazla çocuğunuz var.
Yani aslında 3 tane var ama sizin yine bizden fazla. Sahiden ya, siz nasıl bakıyorsunuz bu kadar çocuğa? Hiç kafanız ağrımıyor mu?
Hayır, ağrımıyor. Niye ağrısın ki? Biz onlarla eğleniyoruz. Çok tatlılar onlar. Zaten hiçbir günümüz boş kalmıyor. Maşallah her gün bir sorun oluyor.
Sıkıysa yakala kardeşim benim, sıkıysa yakala.
Gel buraya, kaçma abi ya, kaçma.
<laughs> Bak yakalayamıyorsun, bak dalga geçiyorum seninle, yakalayamıyorsun beni.
<laughs> Ay var ya, çok komiksiniz çocuklar ya. Çok komiksiniz. Hadi polis bebek, hadi sen de bir yakalayamadın ya. Amma yavaş çıktın he.
Koy Ayşe gel sen yakaya Ayşe. Ha, hayır abi ya, dışarı çıktın, hile yapıyorsun, hile yapıyorsun.
Ne hilesi oğlum ya? <laughs> Ağlama, oyna oyna işte, oyna, ağlama seni.
Hayır ya, içeri gel ya, olmaz öyle.
Of tamam be, amma mızıkçısın ha.
Ama burada mızıkçı sensin asker bebek. Mızıkçılık yapıyorsun. Dışarı çıkmak yasaktı.
Hay ağacına bin yasa Ayça ya. Ben her zaman buna maruz kayıyorum ya. Hep mızıkçılık yapıyor bu.
Ya ben mızıkçılık falan yapmıyorum ya. Allah Allah, aksam aksam benim asabımı bozmayın ha. Top mop yok mu burada ya? Yeter, sıkıldım artık ben bunları oynamaktan. Saklambaç bile oynarım yani.
Aa evet, saklambaç çok iyi oyun
Yani bizim topumuz var ama aslında Rüzgar abim aldı onu. Ama saklambaç oynayabiliriz, evet.
O zaman kime be olacak?
Aynen ilk önce Kerem komiserin çocuklarından başlayacağım zaten. Özellikle o asker bebekle polis bebeği getir bana. Sen hiç merak etme korkunç öğretmen, ben getireceğim hepsini.
Rüzgar bir daha hastalanma kardeşim ya.
Arda'yı da getireceğim, Rüzgar'ı da getireceğim.
Hı? Ne oluyor ya? Allah Allah, bu sesler de ne?
Bu sesler tanıdık geliyor ya.
Gel gel bir bakalım, bu ne oğlum?
Tamam dur, sessiz ol.
Biz ne alaka kardeşim ya? Ne oluyor Allah Allah?
Bunlar var ya bizim hakkımızda çok iyi bir şey konuşmuyor gibi görünüyor kardeşim.
Öyle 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 görünüyor oğlum ya. Allah Allah ya, şansa bak, geçerken fark ettik. Dur sessiz olma, planlıyorlar bir diyalım.
Evet, Arda ile Rüzgar'ı da kaçırman çok iyi olur. Çünkü diğer çocukların kaçırıldığını görünce peşimize düşerler. Aynen, ben böyle bir şey olmasını istemiyorum. O yüzden en son onları da kaçıracağım.
Birader ne diyor oğlum bunlar ya? Bizi niye kaçırıyorlar? Olay ne tam anlayamadım.
Rüzgar saf mısın kardeşim ya? Bu gece galiba bütün çocukları kaçırmayı planlıyor bu manyak kadın. Ulan bakıcı, o kadar bize de baktın zamanında. Böyle mi olacaktı bu? Suratı da iyice bir korkunçlaşmış kardeşim. Bunun suratı böyle değildi.
Evet değildi, böyle değildi bu.
Peki onlara tam olarak ne yapmayı düşünüyoruz? Sen buraya getir, ben halledeceğim onları. Sadece getir. O halde ben işe koyulmaya başladım. Bu kapıyı da hiç sevmiyorum. Boyum yetmiyor.
Rüzgar geliyor, saklan kardeşim saklan. Eyvah var ya, işler çok sarpa sarmaya başlayacak.
Bir şeyler yapmamız lazım kardeşim.
Biz de arkasından gizli gizli gidelim olmadı. En kötü yerde biz müdahale ederiz.
Tamam öyle yapalım. Gel gizli gizli takip edelim hadi.
Her şey için çok sağ olun arkadaşlar. Vallahi çok keyifli vakit geçirdim ama artık geç oldu, gidelim hadi biz.
Aynen, başka bir zaman yine geliriz. Sabah çocukların okulu var. Hadi gidelim biz, görüşürüz. Durun sizi yolcu edelim biz. Ay hiç gerek yok öyle şeylere ya.
Olur mu öyle şey?
Ya hayır, o saat geldi. Hayır istemiyorum babacığım.
Öyle şey olmaz çocuklar. Hadi gidiyoruz, hadi toparlanın bakalım. Geç oldu, sabah okulunuz var. Ama babacığım ya çok eğleniyorduk.
Ya Kerem amca, biz çok eğleniyorduk ya. Bu akşam burada kalsanız olmaz mı?
Olmaz Ayça, başka bir akşam hadi bakalım, yormayın bizi ya, zaten yorgunuz.
Birader istiyorsanız kalabilirsiniz ha. Yanlış anlamayın sakın.
Ne yanlış anlayacağım oğlum ya, kaç yıllık arkadaşımsın ya, ona mı alınacağım?
Ya babacığım lütfen. Yormayın bizi çocukları. Hadi toplanın bakalım, gidiyoruz.
Of ya.
Tamam babacığım tamam, daha fazla ısrar etmeyeceğim. Hadi bakalım gidiyoruz.
Hadi hayırlı akşamlar.
Sonunda gece yarısı oldu ve Kerem komiserlerin evine gelebildim. Çok güzel. Hiçbir ışıkları yanmıyor. Demek ki hepsi uyuyor şu anda. O zaman ben de bu evin garajından içeriye gireceğim. Ve sırayla tüm çocukları kaçıracağım. <laughs> Bakalım çocuklar neredeymiş? Hadi bulalım bakalım. Ha, bakın burada kim uyuyor? Bebek polis. Onu buldum bile. Senin abin nerede bakalım? Sen de mışıl mışıl uyuyorsun. Birazdan seni götüreceğim. Ama önce senin abini de bulmam lazım. Bunu yaparken sessiz olmam gerekiyor. Bu yukarısı da nereye gidiyor böyle? Yavaş yavaş gideyim de kimse burada olduğumu anlamasın. Ah, Kerem komiserler de buradaymış. Mışıl mışıl uyuyorlar. <laughs> Sabah bir uyanacaklar, çocukları yok olacak. Siz uyumaya devam edin bakalım. <laughs> Ha, bu ses de nereden geliyor? Galiba asker bebeği buldum. <laughs> Merhaba asker bebek, merhaba. Uyumaya devam et bakalım. Mışıl mışıl uyuyor. Ben şimdi seni götüreceğim. Ama seni uyandırmadan kucağıma almam gerekiyor. Tabii Kerem komiser ve Aslı polis de uyanmadan yapmam gerekiyor bunu. Bir şekilde halledeceğim. Sabaha başka bir yerde olacaksın. Mışıl mışıl uyumaya devam et bakalım asker bebek. <laughs> Bu gece tüm çocuklar benim olacak.